Yemek Evi nokta T V'den merhaba, ben İrem Ergileç. Bugün sizler için soğuk sandviç hazırlayacağım. Soğuk sandviç için malzemelerimiz: dilimlenmiş kaşarımız, dilimlenmiş salamımız, domatesimiz ve marulumuz. Ayrıca sandviç ekmeğimiz. Öncelikle domatesimizi doğrayalım. Özellikle sandviçi okuldan geldiğimizde, çok yorgun olduğumuzda, ayrıca çok aç olduğumuzda hemen yemek için hazırlayabiliriz. Domateslerimizi dilimledik. Şimdi sandviç ekmeğimizin arasına öncelikle dilimlenmiş kaşarlarımızı koyuyoruz. Kaşarlarımızı koyduk. Şimdi salamlarımızı da domateslerimizi de koyduk. Domateslerimizi de yerleştirdikten sonra marulumuzu da koyuyoruz. Ve soğuk sandviçimiz hazır. Bu kadar basit. Hem yapımı kolay hem de yemesi kolay. Evet arkadaşlar, yemek evi nokta T V için yaptığım soğuk sandviçimiz yemeğe hazır. Ben soğuk sandviçi çok seviyorum. Çünkü hem yapımı kolay hem yemesi lezzetli. Ee, eminim ki siz de seveceksinizdir. Afiyet olsun.